Canlarım benim selamlar. A Y T Matematik konu anlatımımızda geldik altmış üçüncü güne arkadaşlar. Limit ve sürekliliğin onuncu dersine başlıyoruz. Hayır ne onu lan? on bir. on birinci dersine başlıyoruz. E, hemen kamp programımızı açalım beraber. Gel yamacıma yaklaş. Limit ve süreklilik on birinci ders. E, konu anlatım kitabımızdan, video ders kitabımızdan sayfa iki yüz altmış dokuz iki yüz yetmişi konuşacağız. Ve e, limit ve süreklilik temel tanım testi on biri de ödev kitabınızdan, yani soru bankasından ödev olarak veriyorum. Ee, başka bir soru bankası, başka bir ödev kitabı kullanıyorsanız arkadaşlar e, sizden e, rica ediyorum. Bana bugün işleyeceğimizle alakalı bir test ödev getirin lütfen. Peki ne işleyeceğiz hocam? Ödev getirek size de. Hani ne, ne işleyeceğiz? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Bir bakalım şimdi şöyle beraber. Arkadaşlar limitte geometrik uygulamalar. Yani şimdi korkutucu e, durduğunun farkındayım. Çünkü geometrik uygulamalar dediğimiz yer zaten başlı başına E, korkutucu duruyor. Bir de bunun bir geometrik uygulamasının limite çevirmek e, biraz korkutucu gelebilir ama hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. E, tamamen e, bu zamana kadar öğrendiğimiz geometrik hareketleri limit üzerinde kullanacağız ama burada hep yerine yazma metodu var aslında. Yani böyle bir e, atraksiyon olacak falan bir şey yok arkadaşlar. Rahat rahat beni e, rahat bir şekilde dinleyebilirsiniz. Herhangi bir problem olmayacak, merak etmeyin. Şimdi, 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 şimdi. Şöyle başlayalım derse isterseniz. Hadi bakalım. Limitte geometrik uygulamalar. Geometrik limit sorularında değişkeni yaklaştığı değere eşit alarak işlem yapınız. Peki. Tamam. <laughs> Bir emir, bir emir var burada. Emir demiri keser diyerek tamam diyorum. Tamam abim. Hemen yapıyorum abim. Şimdi altmış ikinci örnekle başlıyoruz dersimize. Diyor ki soru, A B C üçgeninde B A C açısı alfa derece, A B dört birimmiş. Yazıyorum buraya hemen bak, A B dört birim, A C sekiz birimmiş. Alfa doksana yaklaşırken B C limitinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar alfa doksana yaklaşıyor ya, alfayı doksanmış gibi kabul edelim bakalım. Alfayı doksanmış gibi kabul edersek B C'yi bulmak için ne yapmamız gerekir? Pisagor yapmamız gerekir. B C'ye x dersek x kare eşittir on altı artı altmış dört. Buradan x kare eşittir seksen. X kare seksen ise x eşittir dört kök beş. Bitti. B C dört kök beş. Ya da şey yapabilirsiniz. Hani e, bire iki dik üçgeni vardı ya. Hipotenüsler arasında K'ya iki K oran olduğu zaman burası doksan ise burası K kök beş oluyor. Bizdeki K dört olduğu için, burada sekiz olduğu için burası dört kök beş. Lan şey, geometri anlatmayı özledim ya. Valla e, T Y T kampımızı e, ve A Y T kampımızı e, çok üst üste üst üste yaptım. Geometriyi yapmayalı iki sene oldu. iki sene önce yapmıştım. E, geometri kampını da e, yenileyeceğim valla. Yani seviyorum ya geometri anlatmayı. Geometri anlatmanın da çözmenin de ayrı bir keyfi var. E, anlatana, yani başlayana kadar, başına oturana kadar biraz böyle zul geliyor ama başladıktan sonra inanılmaz keyifli oluyor.
Peki. E, altmış üç ile devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi aşağıda A B C D dikdörtgeni verilmiştir. A B iki x eksi üç birimmiş. B C D x artı iki birimmiş. E, limit x altıya giderken alan. Arkadaşlar x yerine altı yazıp alanı bulacaksınız. Bu kadar yani. <clears throat> on iki, üç çıktı dokuz. altıya iki ekledim sekiz. dokuz çarpı sekizden cevap yetmiş iki. Kısa kenar çarpı uzun kenar ya. Hocam var mı bir şeye bakın geri bu sorulara geri mi döneceğiz? Geri tekrar mı çözeceğiz? Yok arkadaşlar, bu hakikaten bu yani. Buraya gelelim. A B C bir üçgen, A B üç birim, B A C altı birim. Alfa artı beta altmış, alfa beta'ya yaklaşırken yani alfayı beta'ya eşit alacağız. Alfa beta'ya yaklaşırken. O zaman altmış ise buraları otuz otuz bölecek mi? Buraları otuz otuz bölecek. Peki başka ne yapabiliriz? Şimdi açıortay gibi düşüneceğiz. Şöyle yapalım. Hatta açıortay gibi düşünmemize de gerek yok. Bize A D'yi mi soruyor? Şöyle yapabiliriz. Şu B C uzunluğuna x diyelim. Tamam mı? Ve kosinüs teoremi yapalım. X kare eşittir. X kare eşittir. üçün karesi dokuz artı altının karesi otuz altı eksi iki çarpı üç çarpı altı çarpı aralarındaki açının kosinüsü kos altmış yani bir bölü iki. Çok iyi, bunlar gitti. Ee, şimdi dokuz artı otuz altı artı dokuz kırk beş yaptı. Eksi on sekiz var burada. X kare bu. Buradan x kare eşittir ne yapar? Ee, yirmi yedi yapar. Buradan x eşittir üç kök üç yapar. Yani B C'nin tamamı üç kök üçmüş. Arkadaşlar bunu üç kök üçü kök üçe iki kök üç diye paylaştıracağız. Neden hocam? Çünkü açıortay teoreminde, bak burası açıortay oldu ya artık alfa beta eşit olduğu için. Açıortay teoreminde kollar oranı tabanlar oranına eşit. üçe üç kök üç gelmeli, altıya iki kök üç gelmeli, toplamları üç, üç kök üç olmalı. Ya da şöyle düşünün. Buraya eğer k derseniz burasına iki k demeniz lazım. üçe k geliyorsa altıya iki k gelir. iki k k daha üç k üç kök üç olarak verilmiş soruda. O zaman k kök üç. K kök üç ise burası kök üç, burası iki k ise burası da iki kök üç. O zaman artık A D'yi hesaplayabiliriz. A D'ye x dersek arkadaşlar bakın açıortaydan dolayı şöyle bir olayımız vardı. X kare eşittir şu ikisinin çarpımı üç çarpı altı eksi şu ikisinin çarpımı, oradan da altı geliyor. Buradan x kare eşittir on iki gelir. X eşittir iki kök üç. İki tane açıortay teoremini kullanarak soruyu çözdük. E, geometri bilgisini kullandık. Yani sorunun çözümü geometri ile alakalı. Çok fazla limitle bir alakası yok. Alfayı beta'yı eşit aldık sadece. Mesela burada da öyle. Şimdi bir üçgen vermiş bana. A D çevre A D C'yi soruyor ama alfa iki beta'ya gitsin diyor. Yani o zaman biz ne yapacağız? Alfayı iki beta alacağız. İşte beta'yı iki alfa alacağız. Yani şurası iki alfa. Ve ben bunları şöyle yapıyorum. Alfa alfa bölerek yapıyorum. Şöyle yaptım bakın.
Buraya alfa yazdım. Aynı şekilde buraya da alfa yazdım. Burada bir açıortay oluştu. Açıortayda diklik varsa kenar ortay var. Bakın tam böl- güzel bölememişim. altı birim olması lazım. Şöyle bölsem daha güzel olur sanki diye düşünüyorum. Çünkü kolların ikisinin de altı olması lazım. Bakın burası alfaya alfa diye bölündü. Çünkü beta iki alfa ya. E o zaman A B H diyelim buraya. A B H üçgeninde dikten gelen açıortay olmuş. O zaman kenar ortay aynı zamanda ikizkenar. Şunlar da şöyle eşitler. E o zaman burası on olur. Tamamı on altı olduğu için. Çok güzel. Çevre A D C'yi soruyor bize. A D C neresi abi? A D C. Şu üçgen var ya. Buradaki üçgenin çevresini soruyor. Bakın bu yeşil üçgende bir açıortay var. Görüyor musunuz? Açıortaydan dolayı açıortay altıya dört indiyse altı pardon altıya on indiyse altıya on oranı üçe beş oranı demek. O zaman buranın üç K, buranın da aynı şekilde beş K olduğunu söyleyebiliriz. Sonra şunu düşüneceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim, kardeşim burası on altı, burası üç K, burası beş K. Bunu ne sağlar? K'nın dört değeri sağlar. Bak K yerine dört verin. Burası on iki. K yerine dört verin yirmi. on iki, on altı, yirmi üçgenini sağlıyor. Bize neyi soruyor? Çevre A D C. A D uzunluğu on iki. D C uzunluğu on altı. A C uzunluğu da yirmi olduğu için cevabımız kırk sekiz olarak bulunmuş olacak. Tamam canlar? Yine açıortay teoremini kullanarak olayı bitirdik. altmış altı ile devam ediyorum. Ee, limit x dörde soldan giderken hx'i soruyor bize. Hx de iki fx artı mutlak f bölü f olarak verilmiş. Arkadaşlar bir kere dördün sağına bir bakalım. dördün sağı neresi? dördün sağı bu taraf. dördün sağında f fonksiyonu nasıl hareket ediyor? Negatif değil mi? Değerleri negatif. Dolayısıyla şu mutlak değer nasıl olacak? Önüne eksi alarak çıkacak. Yani eksi f olacak. Buradaki f'ler sadeleşecek. O zaman hx eşittir iki tane fx, bir de bunlar sadeleştiği zaman bir tane eksi bir kaldığı için şöyle eksi bir olacak. E o zaman biz bunun dörtteki limitini soruyorsa bize iki tane f dört eksi bir bulacağız. Soru aslında bize bunu soruyor, tamam? Çünkü bu parabol olduğu için götürüp yerine yazabiliriz. Paraboller biliyorsunuz ki ikinci dereceden fonksiyonlar, yani polinomlar. dörtteki limitini bulurken götürüp yerine yazabiliriz. Ama hocam h'ın dörtteki limiti soruluyor. E h iki fx eksi bir. Fx bir parabol ise iki fx de bir paraboldür. iki fx eksi bir de bir paraboldür değil mi? Peki f dördü nasıl bulacağız? E, parabolün her şeyini vermiş bize. Parabolün denklemini yazalım. Y eşittir a çarpı bir kökümüz eksi iki, bir kökümüz dört. sıfır yazınca da beş geliyormuş. sıfır yazalım. Eksi sekiz tane a eşittir beş gelir. Buradan da a eşittir eksi beş bölü sekiz olur. O zaman parabolümüz eksi beş bölü sekiz çarpı x artı iki çarpı x eksi dört olacak. Bak böyle yazdım. E şimdi bize ne soruyordu? f dördü. dördü yazalım. Aha arkadaşlar Çok özür dilerim ya. Ben boşuna uğraşmışım. Görmedim ben. Arkadaşlar dört kökümüz ya. Şunu sileyim, gerek yokmuş. dört kökümüz olduğu için burası sıfır zaten. Hani dördü yerine yazdığımızda f'te sıfır çıktığı için bu sorunun cevabı direkt eksi bir. Ben görmemişim. Çok pardon. Çok pardon, gözümden kaçmış. Özür diliyorum. Az öncekinde de yazsanız dördü zaten sıfır çıkacaktı. Çünkü dört de kestiği için x eksenini x eksi dört bunun bir çarpanı olmak zorunda zaten. Tamam mı canlarım? Peki gel bakalım yirminci soruya. Şimdi mor soru çözeceğiz. Mor soru, mor soru, mor soru, mor soru. üç tane mor soru çözeceğiz, bitireceğiz. Şimdi diyor ki aşağıdaki şekilde x kare artı y kare eşittir beşin karesi çemberi verilmiştir. Merkezimiz sıfıra sıfır, yarıçapımız da beş. Tamam mı? R kare eşittir beşin karesi R beş. Peki. Güzel. D doğrusu çembere B noktasında teğet A B C D dik yamuğunun alanı A alfa olmak üzere alfa pi bölü dörde giderken A alfa kaçtır diye soruyor. E, alfa pi bölü dörde gidiyorsa alfayı pi bölü dört yani kırk beş derece olarak alacağız. Şimdi ben burayı kırk beş derece olarak alırsam burası doksan olduğu için burası da kırk beş derece olur. Burası beş olduğu için burası arkadaşlar beş bölü kök iki olur. Bura niye beş? Çünkü yarıçap. Bura niye beş bölü kök iki? Çünkü doksan kırk beş kırk beş. Aynı şekilde burası da beş bölü kök iki. A B C D dik yamuğunun alanı. Ha, bu alanı arayacağız. Alt tabanımız belli. Üst tabanımıza bakalım. Üst tabanı nasıl buluruz arkadaşlar? Şimdi bakın buradaki B noktası beşe sıfır. Neden? Çünkü şurası yarıçap. Bu beşi götürüp yerine yazdığımız zaman y kare eşittir yirmi beş olur. Yani y eşittir beş olur. Yani burası da beşe beş noktası. O zaman burası da beş birim. Bakın yamuğun alt tabanı beş. Üst tabanı beş bölü kök iki. O zaman yazıyorum bakın. beş artı beş bölü kök iki. Alt taban artı üst taban. Çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz de şu aradaki mesafe. O da beşten beş bölü kök ikiyi çıkartacağız. Yani beş eksi beş bölü kök iki. Bu da yükseklik bölü ikiyi de bir bölü iki diye yazayım. İşte alan bu. Burada iki kare farkı var. beşin karesi yirmi beş eksi beş bölü ikinin karesi de yirmi beş bölü iki yapar. Çarpı bir bölü ikimiz var bir de şurada. Şöyle bir bölü iki. elliden yirmi beş çıktı. Burası yirmi beş bölü iki geldi. Yanında da bir bölü iki var. Çarptığımız zaman yirmi beş bölü dört olarak bulunmuş olacak. Yani A şıkkını işaretleyeceğiz yirmi numaralı sorumuzda. Tamam. Yani çok limitlik bir şey yok gibi. Sanki sadece e, geometrik işler yapıyoruz gibi geliyor. Size de öyle geliyor mu bilmiyorum. Aşağıda y eşittir x bölü iki artı dört ve x eşittir a doğrularının grafikleri verilmiştir. Tamam. Eksi sekiz küçük eşit a küçük eşit sıfır olmak üzere. Ha, a eksi sekiz ile sıfır arasında olmak üzere F A şekildeki boyalı bölgenin alanı olarak tanımlanıyor. Tamam. Ee, yani mesela a'yı üç alırsanız şu üç, sıfırdan üçe kadar olan bölgede boyalı alan. İşte e, eksi üç alırsanız özür dilerim. Şimdi biz bu F A'yı bir bulmaya çalışalım bakalım arkadaşlar. F A neymiş? F A bu bölgenin alanı değil mi? Şimdi şurası x eşittir a ise şurası da a. E şimdi bu a'yı götürüp yerine yazdığım zaman soruda a bölü iki artı dört gelir. Bu yamuğumuzun alt tabanı.
E, doğruda x yerine sıfır yazdığımız zaman y'yi dörtte keser. Şurası da yamuğumuzun üst tabanı. O zaman alt tabanımız e, a bölü iki artı dört. Üst tabanımız da dört. Şimdi yüksekliğe dikkat edin arkadaşlar. Bakın yükseklik şuradaki mesafe. Ben a'yı negatif olarak aldım. A sıfırdan küçük. O zaman ben buradaki mesafeye a diyemem. Çünkü a negatif. Eksi a demem lazım ki oradaki uzunluğu pozitif şekilde belirtebileyim. A'yı negatif aldığım için eksi a pozitif oldu. Yüksekliğimiz eksi a. Bir de bölü ikimiz var. Tamam mı? Şimdi bunu bir düzenlemeye çalışalım. Ee, ne olur? A bölü iki artı sekiz çarpı eksi a çarpı bir bölü iki yazalım şöyle. Burada payda eşitlersek a artı on altı bölü iki e, burası çarpı eksi a bölü iki. Böyle kalabilir. Ya da işte şöyle yapabiliriz. Ee, a bölü on altı çarpı eksi a bölü iki kere ikiden dört yapabiliriz şöyle. Bölü dört. Alanımız bu. Yani aslında F A dediği şey bu. F A bu aslında. Şimdi biz fx'i aradığımız için a gördüğümüz yerlere x yazalım. Sildim, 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 sildim. A gördüğüm yere x yazıyorum, x yazıyorum, x yazıyorum. Fx'imiz bu. Bölü iki x. O zaman çarpı bir bölü iki x diyeyim şuna şöyle. Bu bununla gitti zaten. E, yukarıda bir eksi kaldı. Eksi içeri dağıtırsam eksi x eksi on altı bölü sekiz yaptı. E, x'imiz sıfıra yaklaşıyor. Sıfırı götürüp yerine yazarsam eksi on altı bölü sekizden eksi iki buluruz. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Tamam. Burada önemli olan, burada zor olan şunları koordinat cinsinden yazıp alanı bu şekilde hesaplayabilmek. Burada hata yapmadığınız sürece ve şuradaki eksi a muhabbetinde hata yapmadığınız sürece bir problem çıkmaz. Tamam mı canlarım? Peki yirmi iki ile devam ediyorum. Soru yirmi iki. Şimdi aşağıdaki şekilde f parabolü ve g doğrusal fonksiyonunun grafikleri verilmiştir. Limit x eksi ikiye giderken f bölü g. Bir şey yok arkadaşlar. Hemen f'i ve g'yi yazacağım. Soruyu bitireceğim. İkisi de zaten polinom tipi olduğu için parabolde doğruda polinom fonksiyonlar. Dolayısıyla yerine yazılarak limit bulunacak. Aslında bu soru eksi ikiyi götürüp yerine yazarsam bu soru bizden f eksi iki bölü g eksi ikiyi soruyor. Kurban olayım. Bunu bulmamızı istiyor. Şimdi burada şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada eksi iki var. Eksi iki aynı zamanda nerede de var? Eksi iki aynı zamanda f'te de var. Dolayısıyla f eksi iki de sıfır, g eksi iki de sıfır olduğu için burada sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Belirsizliği giderebilmek için f'i ve g'yi yazıp sadeleştirme sağlayacağız. Şimdi zaten gx'in denklemi açık bir şekilde belli. Gx'in arkadaşlar x artı iki olduğunu görüyorsunuz diye düşünüyorum. X'i sıfırda eksi ikide kesiyor, y'yi ikide kesiyor. Ee, fx'i yazacak olursak fx'te de a çarpı Bir kökümüz eksi iki, bir kökümüz de dört. sıfır yazdığım zaman eksi sekiz a eşittir. sıfır yazdığım zaman dörtte kesiyor. A eşittir eksi bir bölü iki. O zaman bakın eksi bir bölü iki çarpı x artı iki çarpı x eksi dört. Bu ne? F. Bölü x artı iki. Bu ne? G. E bunlar gittiği zaman ben bunu bir de limit eksi ikiye yaklaştırdığım zaman x yerine şurada eksi iki yazmam yeterli. Eksi bir bölü iki çarpı eksi iki yazarsam buradan da eksi altı gelir. altı bölü ikiden üç çıkar. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Bu kadar. Tamam. <clears throat> Peki. Güzel, bunu da hallettik. Geldim şimdi yirmi üç. yirmi üçte bitiriyoruz. Biraz böyle katlama matlama falan ama ben hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Soruyu düzgün okuyalım sadece. Şimdi diyor ki aşağıda x büyüktür sekiz olmak üzere bir kenarı x birim olan kare biçiminde bir kağıt verilmiştir. Kağıt şekil bir ve şekil ikideki gibi katlandıktan sonra şekil üçteki köşelerinden dört adet ikizkenar üçgen kesilip atılıyor. Kağıt tekrar açıldıktan sonra elde edilen şeklin alanı fx ile gösteriliyor. Buna göre limit x üçe giderken fx eksi bir bölü x eksi üç e, kaçtır diye soruyor. Ha, elde edilen şeklin alanı fx ile gösteriliyor. Neymiş bakalım. Şimdi bir kenarı x'miş başlangıçta. Sonra ne olmuş e, son durumda ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki her bir e, ikizkenar üçgenin alanı bir çarpı bir bölü iki. Yani bir bölü iki. Şimdi ben bunu tekrar açtığım zaman bu şöyle şu köşede oluşur. Şu köşede oluşur. Şurada oluşur. Şurada oluşur. Şurada oluşur. Şurada oluşur. Burada oluşur ve burada oluşur. Bunu böyle bir daha açtığım zaman arkadaşlar o zaman bakın şurada bir ikizkenar üçgen oluşur. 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 Şurada bir tane oluşur. Burada bir tane oluşur. Burada bir tane oluşur. Burada bir tane oluşur. Sonra bir de ortada oluşur. Hani açtığım zaman. Sonra bu doğrultu boyunca kestiğim için şurada bir tane oluşur. Burada bir tane oluşur. Burada oluşur. Burada oluşur. Burada oluşur. Burada oluşur. Burada oluşur ve burada oluşur. Oluşan ikizkenar üçgenler bunlar. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane ikizkenar üçgeni kesip atıyoruz. E bir tanesi bir bölü iki olduğuna göre <clears throat> bir bölü iki çarpı on altıdan aslında sekiz birim kare atıyoruz. Başlangıçta bir kenarımız x olduğu için alanımız x kareydi. E sekiz birim attığımıza göre x kare eksi sekiz ne oldu? Kalan alan oldu. E kalan alan fx'le gösteriliyormuş. E o zaman fx'imiz x kare eksi sekiz, bir eksi bir de orada x kare eksi dokuz bölü x eksi üç. Bu limit x üçe giderkenmiş. E, burası x eksi üç çarpı x artı üç diye ayrıldığı zaman bunlar birbirine götürür, x artı üç kalır. X yerine de üç yazarsak cevabımız altı. Yani D şıkkı olacak ve bu soruyla beraber geometrik uygulama kısmını da bitirmiş bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun vatana ve millete. Ee, arkadaşlar güzel bir ders oldu. Şimdi bazı soruları yıldızlayacağım.
Yani aslında çok da yıldızlanacak bir şey yok. Bak bu güzeldi. Hani e, yıldızladığım sorular da limit harici yani e, böyle bir tık hani zorlayan açı ortayı görmek, oradaki noktayı görmek, yarıçapı görmek, onları birbirinin cinsinden yazmak. Yani o anlamda zor sorular. Dolayısıyla limitte geometrik uygulamalar geometri bilgilerimizi ölçen, ışığım kapanmış. Geometri bilgilerimizi ölçen e, soru, sorularımızın arasında e, yer alıyordu gibi bir şey söyledim işte. <laughs> Tamam mı? Şimdi bak bu dersten sonrası çok önemli. Bu dersten sonra şeye geçiyoruz. Sürekliliğe geçiyoruz. Limitten her sene soru gelen bir alandır süreklilik. Sürekliliği iyi öğrenmek lazım. Süreklilikte tekrardan görüşeceğiz. Ödevinizi yapın, bitirin. Süreklilikte buluşalım on ikinci derste, tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.